Of, canım da çok sıkıldı. Oyuncaklarımla oynayayım bari. Arkadaşlar oyuncaklarıma bakalım. Ne? Hiç oyuncak kalmamış. Ne? Çok az oyuncak kalmış. Gidin de oyuncakçıya. Gidin bari arkadaş. Oyuncakçıda görüşelim o zaman aynen. Of hadi gelin oyuncakçıya gidelim.
Ben oyuncakçı, ben oyuncakçı.
Şurada bir oyuncakçı var. Merhaba.
Merhaba.
Ne oyuncaklarım var?
Ee, paranız var mı?
Var var. Param burada benim.
Ee, e, bu işi kapatıyorum. Gidin.
Hayır. Şimdi ben bir tane oyuncak almak istiyorum da.
Sizi almayacağım.
Hayır ya.
Sarılan bütün oyuncakları koyuyorum.
Hayır ben bir tane istiyorum ya.
Hayır.
Ya bırak. Hayır.
Ben seçeceğim.
Aa bak hepsini de koyuyor. Ya ne yapıyorsun? Bıraksana, ben bu, bu kadar istemiyorum.
Hepsini al.
Ne yapıyorsun? İstemiyorum, istemiyorum ya ben istemiyorum. Ya benim param yok o kadar.
Al buradan da.
Ya param.
Ama bunlar patlı.
Ya tamam ya bıraksana, istemiyorum. <gasps> Arkadaşlar hepsini alıyor ya, param yok, bırakır mısın? Şu bebeği de almayalım bari. Aa bebeği de koyuyor. Ya onları koyma bari. Aa bütün oyuncakları verdi. Kaç para? Ben sana sadece bir tane oyuncak alacağım demiştim. O yüzden çok az para veriyorum sana. Hı.
Al.
Paramın üstünü verecek misin?
Vermiyorum.
Verecek misin?
Sana para vermiyorum. Dükkandan gidin. Burayı kapatıyorum.
Hayır be. Al şimdi bunu.
Hı hı. Al. Sana vermiyorum. Bu para benim. Senin.
Şimdi.
Bu parayı asla sana vermeyeceğim.
Ya verir misin?
Dükkanı kapatıyorum. Git.
Aa paramı aldı. Aa.
Git git.
Aa itme beni, geleceğim.
Git.
Ya aa aa aa.
Git. Git, burayı kapatıyorum.
Aa. Bir daha da sana gelmeyeceğim ya. Hı. Bay bay.
Ben marketi